Eğer Türkiye ile Yunanistan savaşsaydı ne olurdu? Öncelikle bu bir kurgudur. Öncelikle Türkiye kendi deniz sahasını Mavi Vatan adıyla tüm dünya duyurdu. Fakat buna karşı çıkan tek bir ülke vardı. O da Yunanistan. Yunanistan kendi deniz sahasını gösteren bir fotoğraf paylaştı. Ve sonra ise Türkiye'nin deniz sahasını tanımadığını söyledi. Türkiye ise ertesi gün bölgede bir Navtex ilan etti. Türkiye burada araştırma gemileriyle petrol aramaya başladı ve savaş gemilerini de etrafına bıraktı. Yaklaşan Yunan gemilerini de direkt vuracaklarını belirtti. Bunun üzerine Yunanistan, Avrupa Birliği'nde üye olduğu için tüm Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye yaptırım yapmasını söyledi. Ancak bu çağrı birliğin kurucu üyelerinden biri olan Almanya tarafından reddedildi. Yunanistan Türkiye ile yapacağı bir savaşta yalnız kalacağını biliyordu. Ancak Yunanistan ise kendi toprakları için Türkiye ile savaşacaklarını açıkladılar. Ve hemen ardından ise Türkiye'ye savaş ilan ettiler. Bunun üzerine Türkiye savaştan başka çare kalmadığını söyleyerek o da savaş ilan etti. Bu durumda iki ülke de birbirlerine savaş ilan ederek savaşı başlattılar. Arkadaşlar, video çok uzun olduğu için devamını part 2'de yayınlayacağım. Ve videoyu beğenip beni takip etmeyi sakın unutmayın.